Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin 59. videosuna geldik. 100 videodan oluşan bir seri. Her videoda 3 farklı cümleyi çalışıyoruz. Toplamda 300 cümle. Çeviri çalışıyoruz. Çeviri bizim temel işimiz. Benim uzmanlık alanım tercüme kuramları. Zaten hangi konuyu çalışırsak çalışalım, örnek cümlelerde cümle çözümlemesi, cümle tercümesiyle birleştiriyoruz ve o şekilde ilerliyoruz. Kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz. Seride her videoda farklı konuda farklı terimler, deyimler, bazı videolarda atasözleri geçiyor. Hatta bazı videolarda bir atasözünün Türkçe'de, Fransızca'da, İngilizce'deki haline bakıyoruz ve karşılaştırıyoruz. Ortak kullanılan atasözleri, güzel sözler pek tabii var. Dilbilgisi çalışıyoruz. Daha önce çalıştığımız konuları tekrar ediyor, farklı konulara göndermeler yapıyoruz. Bazı videolarda yıldız atıp ben ek bilgiler yazıyorum. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Her videoda daha önce çalıştığımız ilgili konuların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolayca ulaşıp çalışabilsinler. Bu seri kimlere faydalı? Bu seri Fransızca öğrenenlere, öğrenmek isteyenlere faydalı. İngilizce öğrenenlere, öğrenmek isteyenlere faydalı. Hem Fransızca hem İngilizce öğrenenler var. Üniversitelerde bu bağlamda bölümler var. Onlar için çok faydalı. Ben Fransızca biliyorum, İngilizcemi biraz geliştireyim istiyorum diyenlere ya da tam tersi, İngilizcem var, Fransızca öğrenmek istiyorum diyenlere faydalı. Seriyi mutlaka birinci videodan itibaren planlı, düzenli bir şekilde çalışın. Dil öğrenmek için düzenli, planlı çalışmak gerekir. Şöyle şeylere itibar etmeyin. Bilinçaltına işleyerek dil öğretimi, uykuda dil öğrenimi ya da 5 günde A1 gibi çalışmalara ya da çalışmada diyemem ben onlara. Bu tür içeriklere itibar etmeyin. Bu tür kitaplar, kaynaklar vesaire var görüyorum. Şöyle düşünün. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, ki ben Milli Eğitim Bakanlığı'nın hocalarından bir tanesiyim. Modül listesine göre sadece A1 seviyesini bitirmek 3,5-4 ay kadar sürüyor. O da haftada 2 gün 4'er saatlik ders üzerinden. Dolayısıyla 5 günde A1'i bitirmek, 7 günde C1'i bitirmek falan mümkün değil. Hele C1 seviyesi 10 ay sürüyor. Haftada 2 gün 4 saat üzerinden ilerlenirse 10 ay sürüyor. C1 seviyesi 350 saat gibi bir zamanı kapsıyor. Yani 7 günde C1 falan gibi durumları ciddiye almayın. Düzenli bir şekilde, istikrarlı bir şekilde çalışmanız gerekiyor. Ha şöyle videolara yorumlar da geliyor. Hocam ben çalışıyorum ama hala çok ilerleyemedim sanki, ne yapayım diye. Dil öğrenimi şöyle ilerliyor bakın. Şöyle düz çizgi gibi gidiyor. Birden yükselmeye başlıyor. Dolayısıyla sizin hiç bıkmadan, kendi programınızı bozmadan düzenli bir şekilde çalışmaya devam etmeniz gerekiyor. Neyse. Şimdi videomuza başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Henüz abone olmayanlar abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Abone olmak ücretsiz. İzlediğiniz, çalıştığınız videoları beğenip yorum yazabilir. Fikirlerinizi benimle ya da yorumları okuyan başkalarıyla paylaşabilirsiniz. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Videoyu Fransızca, İngilizce öğrenen arkadaşlarınıza gönderip, yakınlarınıza gönderip onların da çalışmasını sağlayabilirsiniz. Son olarak YouTube'un süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış yapan, fikirlerini benimle paylaşan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. Bakalım ilk cümlemiz nasıl? Anne babaları bu duruma artık göz yumamazlar. Bakın, bir şeye gözlerini kapatmak, bir şeyi görmezden gelmek anlamındaki bu ifade Fransızca'da var mı? İngilizce'de var mı? Leurs parents ne peuvent plus fermer les yeux face à cette situation. Aynı ifade var. Their parents can no longer close their eyes to this situation. Şimdi şurada leur var, leur. Bu bir mülkiyet sıfatı. Onların çoğul bir şeyi. Mülkiyet sıfatı ise yanında isim olmalı. İsmi nitelendiriyor olmalı. İngilizcesi their. Anne babaları derken onların gibi düşünün. Şurada aslında gizli bir şekilde mülkiyet sıfatı var. Şöyle birbiriyle eşleştirelim. Şuraya da bir yıldız atalım. Fransızca mülkiyet sıfatları. Mülkiyet sıfatları. Hocam biz bunu iyelik sıfatları diye görmüştük. İyelik değil mi bu? Mülkiyet sıfatları doğru bir karşılık. Çünkü Fransızcası les adjectifs possessifs. Şuraya yazalım yine. Les adjectifs, adjectif sıfat demek. Possessif, possessif.
Buradaki possessif posséder fiilinden geliyor. Yani önemli, değerli bir şeyin sahibi olmak. Avoir'dan farkı o. Dolayısıyla mülkiyet sıfatları karşılığını kullanmak bence daha doğru. Şimdi mülkiyet sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartına ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilir. Mülkiyet sıfatlarının yanında ne var dedim? İsim. Bakın çoğul isim var. Onların anne babaları. Şöyle karşılığını bulalım, eşleştirelim. Bakın parent, parents İngilizcesi ve Fransızcası birbirine ne kadar benziyor. Bir tane ek bilgi yazalım tam şuraya. Şimdi önceden my parents diye düşünürsek anne babam karşılığı. Fransızcası mes parents, ebeveynler. Önceden hep çoğul kullanılıyordu. Çoğul. Çünkü anne ve baba var. Ama zaman değişti, şartlar değişti. Tek başına çocuk sahibi olan ve büyüten çok kişi var. Fransa'da var, İngiltere'de var, Avrupa'da var, Amerika'da var. Dolayısıyla artık bu kullanım my parent diye geçmeye başladı. Benim ebeveynim gibi ya da mon parent gibi düşünün. Bunu da aklınızda tutun. Karşınıza çıkarsa şaşırmayın. Yani mutlaka çoğul olması gerekmiyor artık. Şimdi devam edelim. Bakalım Fransızca'da ne var? Şurada ne peuvent derken ne plus var bakın şurada. Ne plus negasyonu artık değil gibi bir karşılık veriyor. Artık. Şöyle alalım. Yumamazlar derken şuradaki olumsuzluğu da verdiğini düşünerek şöyle birleştirelim. Can no longer close their eyes to the situation. No longer'la belki birleştirebiliriz artık karşılığı. Sonra şurada pouvoir var. Fransızca'da pouvoir bir fiil. Ebilmek karşılığını veriyor. İngilizce'de can bir modal, ability, yumamazlar derken şurada karşılığı var ability'nin. Şöyle eşleştirelim. Şimdi bakalım başka neler var bulmamız gereken. Şurada fermer fiili var. Hatta şu renkte gidelim. Kapatmak demek. Yummak diye geçti. Şurayla eşleştirebiliriz. İngilizcesi close. Sonra göz yummak olduğuna göre gözler sözcüğü geçiyor. Fermer les yeux, gözlerini kapatmak. Fransızca'da çoğul kullandık. Their eyes derken bakın İngilizcesinde bir tane daha mülkiyet sıfatı geçti. Plus fermer leur yeux gibi neden kullanmadık biz burada?
Neden Fransızcasında da mülkiyet sıfatı tekrar etmedi? Cevap çok kolay. Fransızca'da vücudun parçaları mülkiyet sıfatlarıyla kullanılmaz çünkü. Göz yumamazlar derken gözlerini yumamazlar gibi söylüyoruz. Aslında Türkçe'de de karşılığı var gibi düşünebiliriz. Bakalım başka ne var şimdi. Face à e karşı demek. Bu duruma derken bu duruma karşı gibi düşünün. To the situation derken şuradaki to ile eşleştirebiliriz. Sonra bu durum derken şurada bu karşılığı işaret sıfatı var. Şu this ile birleştirelim. İşaret sıfatı varsa yine yanında ne olması lazım? İsim olması lazım. Onu da başka bir renkle alalım şöyle. Situation, situation. Fransızcası ve İngilizcesi nasıl benziyor? Bakın İngilizcesi situation, Fransızcası situation. Durum demek. Şöyle alalım, eşleştirelim. Bir okuyalım. Atladığımız bir şey var mı bakalım. Anne babaları bu duruma artık göz yumamazlar. Leurs parents ne peuvent plus fermer les yeux face à ces situations. Their parents can no longer close their eyes to this situation. Bakın. Fermer les yeux face à. Bir şeye gözlerini kapatmak, bir şeyi görmemezlikten gelmek. Göz yummamak diye düşündük. Artık göz yumamazlar, gözlerini kapatamazlar. Close his eyes to diye düşünebiliriz. Gözünü bir şeye kapatmak gibi. Hadi devam edelim. Daha kolay bir cümle, bir kalıp cümle. Olduğu gibi alıp defterinize yazıp Fransızcasıyla İngilizcesiyle ezberleyip kullanabileceğiniz bir cümle. Döviz bürosu nerede? Où est le bureau de change? Bureau de change. Where is the currency exchange office? Şimdi U'yu alalım. Nerede, neresi, nere karşılıklarını veriyor. İngilizcesi where. WH questions var. Onu aklınızda tutun. Yani WH ile başlayan sorular. Hadi bulalım. Kaç tane var? Şimdi bir tane burada geçiyor zaten. Where. Bu yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Şöyle açalım. Siz de defterinize yazın. WH questions, WH harfleri ile başlayan sorular gibi düşünebiliriz. Where, nere, neresi, nerede karşılıklarını verdi. When var, ne zaman demek. Ne zaman?
Where, nere, neresi diye düşünelim. Başka who var. Kim demek? Kim. Başka which var. Hangisi gibi bir karşılığı Türkçe'ye veriyor. Hangi, hangisi diye. Why var. Neden, niçin demek. Neden? En çok kullanılanı unuttuk. What var. Ne demek? Ne? Bunları birazcık çoğaltabiliriz. Şöyle ki mesela whom var. Kime gibi bir karşılık veriyor. Sonra whose var. Bunları da ekleyelim. Başka ne var? Aklınıza gelen olursa siz de yorumlara yazın. Onları da eklemiş olalım. Where, when, who, which, why, what, whom, whose. Buraya how eklemeyelim. Şöyle olsun. Bir artı koyalım. How. O da nasıl demek. Nasıl? Bunların hepsi soru ifadesi. Hepsinin sonunda soru işareti olsun. Şimdi où, where, nerede karşılıklarını eşleştirdik. Burada olmak fiili var. Burada to be var, olmak fiili. Cümlenin Türkçesinde fiil nerede? Fiil olmadan cümle kurabilir miyiz? Döviz bürosu nerede cümlesinde olmak fiili var. Nerede? Dir diye düşünelim şöyle. Nerede dir diye geçtiğini düşünelim. Şöyle eşleştirelim. Sonrasında le bureau de change bütün olarak alalım. Defterinize böyle yazın. Döviz bürosu, the currency exchange office, yani yabancı para değiştirme, takası yapma ofisi gibi düşünebiliriz. Şimdi şuraya bir yıldız atalım. Fransızca soru ifadesi où, nere, neresi, nerede, nereye gibi karşılıkları Türkçe'ye veriyor. Bu konuyu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Döviz bürosu nerede? Nerededir? Où est le bureau de change? Where is the currency exchange office? Okuduktan sonra diğer cümlemize geçelim. Alın size başka bir kalıp cümle. Bir metin oluştururken uygun başlıklarda kullanabilirsiniz. Hatta size bir ipucu. DELF, DALF gibi Fransızca sınavlar, TOEFL gibi ya da okuduğunuz okulda sınavlara gireceksiniz. Hangi konu olursa olsun kullanabileceğiniz güzel cümleleri önceden yazıp hazırlayın. Misal, şöyle düşünün. Bence bu konu çok önemli.
Bu konuya yeterince önem verilmiyor. Yeterince önem verilmiyor gibi. Şimdi bu tür her konuda kullanabileceğiniz cümleleri yazıp ezberleyebilirsiniz. Bir de biraz daha detaya giden, her konuda kullanamayacağınız ama karşınıza çıkabilecek konuları düşünürseniz kullanabileceğiniz cümleler yazabilirsiniz. Misal YDS'de de, DELF, DALF'de de, TOEFL'da da ya da benzeri sınavlar temel bazı konular sürekli dönüyor. Küresel ısınma, su kaynaklarının azalması, kadın hakları, insan hakları, çocuk hakları gibi önceden cümleler hazırlayıp ezberleyebilirsiniz. Hatta metinler yazabilirsiniz ve karşınıza o konu çıkarsa kullanabilirsiniz. Benzer bir konu çıkarsa da aklınızdan cümleleri çıkartıp birazcık değiştirip kullanabilirsiniz. Şimdi bakalım bu cümlemiz nasıl? Hayatta hepimizin sorumlulukları var. On a tous des responsabilités dans la vie. We all have responsibilities in life. Şimdi şuradaki on aslına bakarsanız biz şahıs zamiri için kullanıldı. On, şuraya bir yıldız. Nötr bir şahıs zamiri gibi de kullanılır ve cümleyi pasif yapar. Nous anlamını da verir ama il, elle gibi çekilir. Zaten bakın ona diye gidiyor. Nous avons'daki on avons gibi kullanmamız mümkün değil. Hayatta hepimizin derken biz şahıs zamirini bulmamız kolay. Şöyle eşleştirelim. Sonra var karşılığı avoir var bakın burada. Avoir çekimi var. We all have. Sahip olmak fiili var. Şimdi şuraya bir yıldız atalım. İngilizce en çok kullanılan 100 fiilin incelemesi diye bir serimiz var. 100 fiil incelemesi. İngilizce'de en çok kullanılan 100 fiilin listesini hazırladım ben. Sonra fiilleri tek tek detaylı bir şekilde çalıştık. 100 videoluk bir seri. Buraya kartını ekledim. İsteyenler buradan ulaşıp çalışabilirler. To have, İngilizce'de en çok kullanılan iki fiilden bir tanesi. Fransızca'daki avoir, Türkçe karşılığı sahip olmak. Sahip olmak. Şimdi şurada hepimizin derken tous karşılığı var. Hayatta hepimizin, herkesin, we all have.
Şöyle eşleştirelim. Sonra bakalım des responsabilités, sorumluluklar, responsibilities. Bakın Fransızcası ve İngilizcesi birbirine ne kadar çok benziyor. Sonra işimiz daha kolay. Kalan kısım kolay. Dans edatı var. D da içindeyi verdi. Hayatta derken şurada karşılığı var. In edatı ile eşleştirebiliriz. Yanında da bir tane isim var. La vie, hayat demek. Hayat. Şurayı şöyle alalım. Şöyle eşleştirelim. İngilizcesi life. Bütün öğeleri eşleştirdik. Cümlenin zamanı geniş zaman. Zaten öğüt veren cümleler, güzel sözler çoğunlukla geniş zamanda kullanılır. Öyle aklımızda tutalım. Hayatta hepimizin sorumlulukları var, vardır. On a tous des responsabilités dans la vie. We all have responsibilities in life. Geldik videomuzun sonuna. The end of the video, la fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yapıyoruz. Serimizin 59. videosunun sonuna geldik. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce dersleri. İçeriklerin hepsi kitaplara dönüştürülüyor. Vaktim oldukça üzerinde çalışıyorum. Kitaplar, sözlükler, teknik terimler sözlüğü gibi sözlük çalışmalarım da var. Bitirebilirsem yayınlanacak ve o zaman sizlere haber vereceğim. En başta söylemiştim. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Videolara yorum yapabilir, videoları beğenebilirsiniz. Bildirimlerinizi açarak gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz ve izleyip çalıştığınız videoları arkadaşlarınıza, yakınlarınıza göndererek onların da faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.